Chivay şehrinden hepinize merhaba arkadaşlar. Yağmur başlamış, hiç haberim yok. Küçük bir kasaba şehrine geldim. Kısadan sizlere burayı göstermek istiyorum. Öncelikle böyle bir kapımız var. Şuradan beri gidelim ya. Şurada bir şey göstermek istiyorum size. İşte şurayı tam anlatamadım galiba. Sağda solda termal sular var, tarih var vesaire var. Küçük küçük yine şehirler var. Ya bunlar güzel arkadaşlar. Gelmenizi tavsiye ederim. Yolunuz buraya düşerse bu Chivay. Burada yapı restorasyonda. Buradaki yapı tam gösteremiyoruz ki. Neyse, restorasyonda bana bu meydan, meydan ve yapı şeyi hatırlattı. Bir tane film vardı. Geçmişe dönüş mü? Yok, geleceğe dönüş. Bir filmi vardı. Oraya benziyor. Geleceğe dönüş, evet, geleceğe dönüş. Şu Claro yazıyor. Claro, of course. Tabii ki demek. İspanyolca'da iki tane kelime biliyorum zaten. Claro, tabii ki demek. Tabii ki bu da Claro. Bu ülkenin Güney Amerika'da her ülkede var zaten. Bolivya'da görmedim. Belki vardır, hatırlamıyorum. Telefon G S M şirketi. Ben hep Claro oluyorum. Pişman mıyım? Pişmanım. Hani bizde V ile başlayan bir şirket var ya, onun aynısı diyebilirsiniz. Adi arkadaşlar, adi. Her yerde çekmiyor. Adi. E çok pahalı. Ha, sim kart olaylarına gelince bu Güney Amerika'da genel olarak e, en iyisini ben şeyde gördüm. Arjantin'de. Arjantin'deki gerçekten iyi fiyat ve güzel internet veriyordu. Ama diğer yerler Şili olur. Ama Şili'de de şöyle bir durum vardı. Hattı takıyorsun, internetine gerek yok. WhatsApp, Instagram, bla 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 üç beş uygulama daha free olarak kullanabiliyorsun. Yağmur yağmasa harika olacaktı. Dün kuru soğuk vardı. Yağmur yoktu. Bugün yağmur var. Soğuk kırıldı en azından ama akşam soğuyor çünkü dağda kar var.
Şurası meydan zaten arkadaşlar. Şöyle bir ara sokağa girelim. Oradan sağ sağ yapalım. Tekrar meydana çıkalım. Ara sokakları da size göstermek istiyorum. Küçük bir köy kasaba. Ben çok hoşuma gitti benim. Ben dün akşam geldim buraya. Saat yedi falandı. Bugün de burada kaldım. Yarın ayrılacağım. Şeye gittim. Termale gittim. Baksana eve. <laughs> Güzel sokaklar. Arkadaşlar ben böyle bu şehirde bir atraksiyon var mı? Yok ama ben dolaşmayı seviyorum. Bu dolaşırken de e, sokakları size göstermek istiyorum. Bir de bende şöyle bir durum var. üç beş gündür nefes nefese kalıyorum. İlk defa oldu. Aha, burada ne var? Amen var. Vallahi toplantım var. Ayin mi var bilmiyorum, bir şey var ama geçelim. Yine küçük bir şehir ama biraz turistik olduğu için her yerde otel, hostel görebiliyorsunuz. Çok var gerçekten. Bu da başka bir kapımız. üç yüz metre gittim, sola gittim, orada bir terminal var. O tarafa doğru gitmeyeceğim arkadaşlar. Şöyle ara sokağa doğru gireceğim. Normal bir şehre geldik. Küçük veya büyük. Normal yürüyoruz. Yürürken de ben de sizlere bunları göstermeye çalışıyorum arkadaşlar. Peru chivay. Chivay deniyor. Bazen belki geçmiş videoda Chivas demiş olabilirim. Kusura bakmayın. Arkadaşlar benim bu yabancı dile karşı bir alerjim var. Dilim dönmüyor, dönmüyor. Ee, çok zorlanıyorum. Ablamız dikiş yapıyor, camdan bana bakıyor. <coughs> Böyle yine şehre doğru gidiyor. Tuk tuk diyorlar burada da bunlara yine. Asya'da olduğu gibi. Asya'ya gitmedim ama orada tuk tuk denildiğini biliyorum. Abimden dolayı biliyorum. Selamlar bu arada.
Yani bunlar beni yani çok güzel arkadaşlar buralar. Şuralar, kapılar, dağlar, taşlar, duvarlar. E belki sizin hoşunuza gitmiyor ama benim çok hoşuma gidiyor. Şimdi şöyle gidersek meydana çıkıyor. Böyle de gidersek öyle çıkıyor. Biz şöyle gidelim. Hey M K hey. Bugün ben iki video çekmiş oluyorum. Bir şehri gezdirdim size kısa kısa artık. Bir de termale gittim. Termal gerçekten çok güzeldi. Bakın şu eve ne kadar güzel. Şimdi arkadaşlar şu evi gördünüz veya bu evi gördünüz. Aktif veya değil fark etmez. Ciao. <laughs> Şimdi bizim küçüklükten beri bir arkadaşım var. İki kardeş bunlar. İsim vermeyeceğim. Bunlar bir lojmanda kalıyorlardı. Bağlı bahçeli. Bizim, bize iki yüz metre falan önümüzdelerdi. Onların evi o kadar güzeldi ki. O böyle küçük, tek katlı. Onlar soba yakardı. Ya ne bileyim. O öyle evleri çok seviyorum. Bunları gördükçe Türkiye'deki o evler aklıma geliyor. Bak yine aynı yere çıktık. Demem o ki benim hoşuma gidiyor arkadaşlar. Ben de sizlere göstermek istiyorum. Gösteriyorum ufaktan. Burada ne var? Kasap var. Tabii, tabii kasap. bir doların üç yetmiş yaptığını söyleyelim arkadaşlar. Yalnız bir iki video öncesinde bahsetmiş olabilirim. Dolar arkadaşlar bitmiş bitmiş. bir dolar artık iki dolara bir şey alınmıyor. Dolar değerini kaybetmiş. Tüm yani bu ülke için konuşmuyorum. Tüm ülkelerde öyle. Türkiye'de de bir dolarını alabiliyorsunuz ki. otuz iki lira diyelim hadi. Dolar gerçekten bitiyor. Bu satıcılardan birinde biri kahve yapıyordu. O muydu kahve yapan? Galiba, emin değilim. Bu şehre neden gelmenizi tavsiye ediyorum. Arkadaşlar beş kilometrede de on kilometrede de termal sular var. Bula bula bula. Yani gidebileceğiniz, yapabileceğiniz birçok şey var. Genel olarak hava böyle hep yağmurlu diyorlar ama ben şuradan bir sıcak içeceğe bakayım. Ha, ablamız geldi.
Amiga, hola. Café con leche, çikolata.
Café con leche.
Café con leche. Ok, ¿cuánto cuesta? Dos. Ok, café con leche. Ok. Dos dediği, Arjantin'dekiler doh diyor genel olarak. Bölge bölge bu aksan çok değişiyor. Benim de bildiğim dos ama ağız alışkanlığım var bende doh. bir dolar üç yetmiş yaptığına göre ne yapıyor? iki desek kırk beş sent mi? elli mi? Düz hesap elli sent yapıyor. Yani ne yaptı? on yedi lira falan. Bakın süt kaynatmış koyuyor. Aa, arkadaşlar bu gerçekten bedavaymış. Muchas gracias amiga. Ee, sugar, sugar. O. Hep buralarda Peru'da siyah şeker kullanılıyor. Muchas gracias. Bu şehre neden gelmelisiniz? Amigo, <laughs> hola. <laughs> Video. YouTube. YouTube, YouTube.
¿Nombre?
My name, surname. Okay, one, one minute. Un minutos. Bu şehir enerjisi bir kere çok yüksek arkadaşlar. Biraz daha tur atacağız. O zaman beni biraz daha anlayabilirsiniz. Dediğim gibi termal var. Güzel, insanlar güzel. Peru'nun genel olarak zaten insanları güzel. Neyse ben bu kahvemi bir içeyim de sonra devam ederiz. Burada pazar işte, incikçi, boncukçu, oyuncakçı, elbiseci. Yağmur var diye pazara girdim. Ayakkabı falan da satıyorlarmış. Elektronik aletler de var. Gözlük falan. Çanta. Aa, bakkal da var. Bisküvi falan da satıyorlar. Ayakkabı kokusu. Nerede ne var? Şemsiye falan her şey var. Şemsiyemiz çanta diğer odada kaldı. Mayo, bikini, tanga her şey var. <laughs> Burada böyle bir küçük kapalı çarşı arkadaşlar. Yine şunlara bak. Ne kadar tatlılar değil mi? Makineyle yapmışlar. Şöyle yastık kılıfları, hırkalar. Çok şey var. Arkadaşlar bu şehir için demiyorum sadece. Peru gerçekten çok güzel bir ülke. Bakın her şey var. Niye yumuşacık. Hola amigo.
Çıkalım gidelim. Böyle gitmiştik. Şöyle meydana gidelim. Zaten şehir bitiyor. Bir tur daha atalım. Burada yemek yerleri varmış. Yeni görüyorum. Şu karşıda da var. Buraya da bir kapı yapmışlar. Tarihi değil bence. Her zamanki gibi parkımız. Çevresi bir iki katlı evler. Küçük bir şehir arkadaşlar. Dağlar, tepeler. Mükemmel gözüküyor orada. Kafe, restoran, giyim yerleri. Bla bla bla. Küçük üç beş tane burada dükkan var. Bir arka sokakta daha var. Burada pazar var. <coughs> Ay teyzem. Bir şey oldu mu ki? De kalktı. Ben genelde bu Çin restoranında yemek yiyorum arkadaşlar. Hola. <laughs> Bebeğe bak kaçtı. <laughs> Bu Çin restoranında şunu ve şunu yiyorum özellikle. Peru soluna göre. Peru soluna göre on iki miydi? Yok o on, on pardon. on veriyorum. Kasap, kasap nereden çıktı? Manavımız var. Buradan meyve sebze al, aldım. Kapalı çarşı var. Lan sen de mi ıslandın? Ne kadar tatlısın sen maşallah. <laughs> Was? Ha. Ablamız süt mü? Süt satıyor galiba. Şu an. <laughs> Gördün mü çocuğu? Oturmuş orada. Ama ama ama. <laughs> Arkadaşlar ben buradaki otelde kalıyorum. Buralarda hostel yok. Yani ortak hostel demek, ortak paylaşımlı oda demek. Şimdi buradaki otellerin fiyatlarına gelince internet altmış yazıyordu. Ben internetten rezervasyon yapmadım. elli dedi, ben dedim elli vermem. Başka yerlere soracaktım. kırka kadar indi. Başka yerlere sordum. Daha sonra tabii ki. Direkt ben buraya geldim. Direkt burada kaldım. Güzel bir müstakil banyosu duşu içinde olan yerde kalıyorum. Burada.
kırk veriyorum günlüğüne, iki gece için verdim kırk kırk seksen. Pahalı mı pahalı ama hostelde kalırken de yirmi beş otuz veriyordum. Yani hostelde adam akıllı duş da olmuyor ama burada yirmi dört saat çatır çatır sıcak suyumuz da var. Neyse şu taraftaki e, şeyi de bir göstereyim de sonra devam edeceğiz. Geriden de göstereyim. Otelimiz Yarravi. Yarravi arkadaşlar. Adı Yarravi. Orada kalıyorum. Hosteller yirmi beş, otuz, otuz beş, bazıları elli, elli beş hostellerinde. Peru genel olarak böyle. Yani sekiz dolar, yedi dolar. Hani beş dolara falan ben bir iki kere bir yerlerde kaldım ama ona o, o kadar çok pazarlık ettim, eğlendim. beş dolara bir yer bulamıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi açık konuşmak gerekiyor. yedi sekiz doları en küçük, en az yer Peru'da bulabiliyorsunuz. Bu yedi sekiz dolara dediğim gibi Arjantin'de, Şili'de bulabiliyorsunuz. Arjantin'in bazı şeylerini asla bulamazsınız. on beş, on beş dolardan başlıyor. Brezilya'da da aynı fiyatlar yedi dolar, sekiz dolar. Güney Amerika olarak böyle. Burası da meydanımız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi turistlerimiz de var. E burada aslında çok turist var. Hava şartlarından dolayı bugün demek ki az. Yalandan diyelim. Yalandan bir şehri gezdik. Evet. Chivas. Chivas değil, Chivay. Chivay deniyormuş. O zaman bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atmayı, abone olmayı, arkadaşlarınız arasında paylaşmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayınız arkadaşlar. Bir kere daha diyorum, bu şehre like geliniz. Ya şehri geçtim ben, Peru'ya geliniz. Brezilya, Arjantin, Peru. Gerisi çöp. Çöp olmayabilir bazı ülkeler, daha gitmedik çünkü. Kolombiya'sı var. Ekvador'u var, Venezuela'sı var, Küba'sı var, Meksika'sı var. Daha gideceğiz. Bu arada Uruguay'a girmedim ben, pişmanım. Uruguay'da ne var ne yok demeyin arkadaşlar. Sırt çantalı gezginler özellikle söylüyorum. Kesinlikle ve kesinlikle yok pahalıymış falan filan. Pahalı mal değil arkadaşlar. Kesinlikle girin. O zaman görüşürüz bir sonraki videoda.